Ben Gökçen Nohutçu. Ya ayaklarım sürtüyor, dikeldiğim yerde dahi takılıyordu. Mutfakta arkaya dönerken çönüp kalıyordum. Yolda geçerken yani yollarda arabanın çarpacağını da bilsem geçemiyordum. O kadar yürüyemiyordum. Yani ayağımı kaldıramıyordum bak. Şimdi kaldırıyorum. Yürürken falan hiç acımıyor, Allah'ıma şükürler olsun. Çok memnunum. Doktorun ben bir soracağım, sinirlerini mi aldırdı? Net o kadar işe <laughs> sakin bir doktor ki. Çok beğendim yani. Allah razı olsun. Benim bu kaçıncı ameliyat ama böyle bir doktora denk gelmedim. Memnunum Allah'a şükür. Yani güzel şeyleri falan. Yani ilgileri güzel.
Biz işte kayınvalidem için ilk tanıştığımızda doktor ve kol için gelmiştik. Tabii o kolda bize bayağı bir güven sağladı. Çünkü herkes ameliyat olacak derken o fizik tedavi hareketleriyle iyileşmesini sağladı. Zaten görünüşünde de hocamız çok güvenilir birine benziyor. Herkese de tavsiye ediyorum bu ortopedi konusunda. Şimdi ayak için geldiğimizde de direkt ameliyat dedi. Çünkü artık dedi bitmiş dedi. Ameliyat yapıldı işte ilk gün dinlendi annem, ikinci gün dinlendi. Sonra burada bir cihazla ayağım, onu da ben kendi hikayelerimde de yayınladım. Fizik tedavi hareketleri yapıldı. Şu an gayet iyi, ayağı kalkıyor, iniyor, yürüyebiliyor. Hem yani iyileşmesi hızlı, hem de buradaki ilgi, alaka hepsi bizi çok sevindirdi. Çok teşekkür ederiz Tekden Hastanesi'ne ve doktorlarımıza, hemşire, bütün personele çok teşekkür ederiz.